Oo. یک چند دقیقه دیگه تر نشویم amca. Ananı sikeyim. Arkadaşlar, burası da Eskişehir Seyit Gazi ve ne- neresi lan bu kışlakın adı? Adını da unuttum köyümüzün. Türkmen Macidi ya diyelim. Bakın ala aşağıda köy. Yağmur, çamur. Biz boru değiştiriyoruz. Dağlarda duman var. Ayakta çizme var. İkisi beş kilo layla. Çamurla. Demedi demeyin. Sakın solamaya gelmeyin. Solamanın işi bu. Duydum duymadım demeyin arkadaşlar. Hello masap.